Selam arkadaşlar, selam kızçelerim, nasılsınız, iyi misiniz? Ben eh işte, ne iyi ne kötü. Ee, dünden kalmayayım biraz. Ondan sonra dedim bir yemek videosu yapayım. Hem dedim kızçelerimle sohbet edeyim. Birkaç yorum var, cevap veremediğim yorumlar var. Ee, tekrar da üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar, internetim çekmiyor. Vodafone aldım, o, o da çekmiyor. Yorumları e, yorumları göremiyorum bile çoğunu. YouTube Stüdyo'dan görüyorum. Telefoncuya gidecektim bugün. Hani hatta şöyle yeni aldığım hat var ya arkadaşlar. Ee, onu taktığım zaman şey oluyor. Yorumların hiçbirini göremiyorum. Yorumlar kapalı. Hani var ama ben göremiyorum, kapalı. Tekrardan eski hattımı taktım. Ee, dışarı çıktım az önce, biraz alışveriş yaptım. Ondan sonra telefoncuya gidecektim, unutmuşum o ara. Kafam bir dünya valla. Kafada bin bir tane düşünce var. Akıl bırak, akıl bırakmadılar artık bende. O kadar çok düşünce var, o kadar çok onu öyle düşüneyim, bunu böyle yapayım, şu şöyle olsun, bu böyle olsun. Aa, karma karışık, her şey berbat gidiyor. Ne yapacağım ben bugün? Bulgur pilavı yapacağım. Hem de kızçelerimle sohbet edeceğim. Domatesim var, biberim var, iki adet, dört tane domatesim var. Biberim var, iki tane soğanım var, yarım kilo kadar pilavlık bulgurum var ve olmazsa olmazım tabii ki de tavuğum var. Kaynıyor orada, e, derilere alınmış bagetim var. Vallahi canım onu istedi. Ee, onu yapacağız artık. Aslında evde yemek var. Annem de diyor ki, kızım diyor evde diyor bir sürü yemek var diyor. Müsrifsin diyor, müsrif. Dedim anne olsun. Yeriz bunu, onu yarın yeriz dedim. Ben e, şöyle bir alışkanlığım var. Bugün yediğim yemeği yarın yemeği pek istemiyorum. Çok kötü bir alışkanlık. E, hemen önlüğümüzü takalım. Göreve başlayalım. Daha yürüyüşe gideceğim. Bağlayamıyorum. Az önce kendime çok üzüldüm arkadaşlar. Dedim ya alışverişe gittim diye. Yağmur yağıyor, elimde şemsiye. Yani hiç başıma gelmemiş bir iş geldi. Yani hiç öyle bir şey yapmazdım. Kafa dalgın ayakkabılarımı bağladım. Yolda ayakkabımın bir tanesinin bağısı çözülmüş. O kadar dalgınım ki böyle sakil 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 dolaşıyordum. Çok üzüldüm kendime arkadaşlar. Bir baktım ki ayakkabımın bağısı çözülmüş. Çok üzüldüm. Dedim ne oluyor bana yani, bu kadar mı? Biraz daha su koyayım tavuğuma. Tavuk suyunu da kullanacağım kızlar, kızçeler. Kaynıyor, süper kaynıyor ve mis gibi de koktu. Derilerini aldırmam da gerçekten iyi oldu. Evde kendim uğraşacaktım yoksa. Annemin bıçaklarına alışkın değilim. Dünya kadar bıçaktan şunu seçtim bakın ama bu domates soymaz herhalde. Bir tane tırtıklı bıçağımız vardı. Aynısından bende de var. Ama bulamıyorum. Şu var. Çok bıçak var ama ben kendi bıçaklarıma alışkınım.
Şu domatesi daha iyi keser gibime geliyor kızlar. Bunun ucu tırtıklı. Olmasa bunu deneyeceğim. Ya bir de büyük, ben büyük bıçak tutamıyorum. Hemen soğanlarımı doğramakla işe başlıyorum. Dünkü videoma gelen yorumlarda e, birkaç arkadaş isim ver falan diye yazmış. İsim falan vermeme gerek yok. Onlar kendilerini biliyorlar zaten. E, ve e, nasıl diyeyim şimdi? Tahmin ettiğiniz kişiler değil. Bak sabahtan beri çok da mesaj aldım. WhatsApp'tan, oradan, buradan. Hayır, o kişiler değil, asla değil. Allah aşkına onlarla hiçbir sorunum yok, hiçbir problemim yok. Ben birkaç kişiden bahsettim. Zaten şöyle isim vermeme hiç gerek yok arkadaşlar. Tamam, çok üzgünüm ama e, onlar kendilerini biliyorlar zaten. O kendilerini bilen kişiler hiç sormadılar biliyor musun? Neden böyle video yaptın ya da niçin yaptın? Çünkü kendilerini biliyorlar. Sadece çok kırgın olduğumu ve çok üzgün olduğumu dile getirmek istedim. Yapacak bir şey yok. Zaten dünkü videomun başlığında da ne demiştim? Güneş yeniden doğacak. İnşallah. İnşallah. Çünkü ya bahane olmasın ya. Gerçekten bir bahane olmasın. Kimse onu bunu bahane etmesin. Yani ufacık şeyleri, hatta kendilerini ilgilendirmeyen e, durumları bahane edip de işte üstüme gelmesinler. İstediğim bu. Açık açık çıkar, söyler, yapması gereken şeyi yapar. Ben de bu kadar üzülmem. Ne zaman üzülmek istemiyorum desem değişik değişik şeylerle karşılaşıyorum. Evet, üzgünüm. Şimdi size çok iyiyim, keyfim çok yerinde desem vallahi yalan söylemiş olurum. Ama üzgünüm yani. İşte oyalanıyorum. Dedim bir yemek videosu yapayım. Belki yemekten sonra bilmiyorum. Her zamanki kahve içtiğim yere gidip de bir canlı yapar mıyım? Elimde başka telefon da yok. Deniz de telefonunu vermez herhalde. Yani verir aslında da. Bilmiyorum. Belki bir canlı yaparım. Canlıda görüşürüz. Bu videomu da e, hemen e, çekip yükleyeceğim arkadaşlar. Ama bundan önce de benim videolarım var. Ablamla olan iki tane mi ne videom var daha. Onları da paylaşacağım. Hemen biberlerimi de doğrayayım. Çok yağmur yağıyor dün ve dün ve önceki gün hava çok sıcaktı arkadaşlar. Size anlatamam. İki gündür çok bunaltıcı sıcak vardı. Dün de öyleydi. Hele ki dün, of, dün felaketti. Bugün yağmur yağdı ama yine de serin değil ortalık. Sadece hava kapalı. Şu an şu biberi doğrarken bile e, bunalıyorum yani, sıcak basıyor.
Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Sabitlediğim, dünkü videoma sabitlediğim bir yorum var. Gerçekten çok teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun. Hani bize anlayışlı insanlar lazım. Gerçekten anlayış çok önemli. Bende anlayış yok, doğru, hep söylemişimdir. Ben benim anlayışım yok, doğru, ama anlayışımın olmadığı yerde ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben empati yapıyorum, empati kuruyorum. Yani e, kendimi o şahsın yerine koyuyorum. Biraz daha farklı düşünmeme sebep oluyor. Ne diyeyim, dün gece hiç uyumadım. Uyuyamadım. Uyudum bir ara, erkenden kalktım yani. Ben on buçuktan aşağı kalkmayan kişi, ben bu sabah saat altıda uyandım. Uyumadım da. Saat kaçtı? dokuza beş vardı. Evden çıktım. Biraz yürüyüş yaptım. Biraz dolaştım. Ekmek aldım. İşte domates falan aldım. Gene markete uğradım. Eve geldim. Kahvaltıda menemen yaptım. Öyle. İşlerimi hallettim. Sonra biraz şurada uzanmışım. Bir beş on dakika gözüm dalmış. Öyle yani. Ne diyeyim. Biberlerimi de doğradım. Biraz duraklatayım da çok böyle uzun olmasa video, siz de sıkmayayım kızlar. Evet kızlar. Şöyle geniş bir tencere kullanacağım. Geniş tencerede süper olur. Hemen yağsını da koyuyorum. Soğanla biberin bir güzel kavrulsun. Toplamda yarım kilo bulgur kullanıyorum. Neredeydi benim bulgurum? Heh, burada yıkadım. Süzdürdüm. Salça kullanmayacağım. Neden kullanmayacağım? Aslında az bir şey salça kullanırdım ama annemin salçaları tuzlu. O yüzden hiç gerek yok. Domateslerimi hemen kabuklarını soydum. Ondan sonra onları... Ay, bacağım varsa hala geçmedi kızlar. Ağrıyor. Ne diyeyim yani, ağrıyor bacak. Hemen domateslerimi. Tavuğum pişmiş. Etleri kemikten ayrılıyor o derecede. Yanlış bıçak mı aldım ben? Galiba yanlış bıçak almışım. Güzel kesmiyor. Hani domatesi güzel kesmiyor.
Öyle yani arkadaşlar. Üzülsek de kendimizi de yıpratsak her şey olacağına varır. Hani üzüldüğümüz şey üzüldüğümüze değse de değmese de ister istemez gene de üzülüyoruz. Ne yapalım? Buraya kadarmış bazı şeyler. Biri de bana mesaj yazmış WhatsApp'tan. Şöyle e, yeni hattımı taktım ama eski WhatsApp'ımı e, kullanıyorum. Bugün bu videodan sonra yeni WhatsApp açacağım. Numaramı da vereceğim. Belki bu telefon numarasını kullanmam artık. Gerek yok. Daha iyi. Yeni WhatsApp'ımı kurayım. Numaramı da yazarım şeye. Canlı yayın yaparsam canlı yayında veririm numaramı. Öyle yani kızlar, kızçeler. Hayır, birinden kaçtığım için falan değil. E, numarayı değiştirmem, yeni hat almam yok. Kimseden kaçtığım yok. <clears throat> Hani şey yani, e, ne derler ona? Türk Telekom'dan ben çok memnundum ama buraya geldiğimde ne kadar kötü bir şey olduğunu anladım. İnternetim açık, internet alıyorum. Yok, çekmiyor kesinlikle. Gittim telefoncuya, arıza var abla. E arıza Allah aşkına geleli bir ay oldu. Bir aydır mı arıza var? Bir aydır. WhatsApp'tan konuşuyorum. WhatsApp'ta sıkıntı yok. Ama YouTube'a girdiğim zaman sürekli dönüyor. Sürekli. Şimdi bundan da bir malzeme çıkartmasınlar. Hani birinden dolayı yeni numara aldı falan, öyle bir şey yok yani. Ay çok güzel pişti tavuklarım. Süper. Biraz altını kısayım. Dışarıda da kazların sesi, kazların kaz sesiyle, bak kazların sesiyle size e, <laughs> yemek yapıyorum kızlar. Hadi siz de böyle yorumlarıma güzel şeyler yazın, biraz moralim yerine gelsin kızlar, kızçeler. Aa, bu arada söylemeyi unuttum. on iki kişi kaldı üç bin olmama. Hadi pamuk eller şöyle cebe. Pamuk eller, pardon cebe demeyecektim. Pamuk eller e, YouTube'un bir şeyine, abone ol tuşuna. Orada yanlışlık yaptım, özür dilerim. E, pamuk eller YouTube'un e, abone ol tuşuna gitsin. on iki kişi kaldı bak, on iki kişi. Ben canlı yapana kadar inşallah üç bini tamamlarım ki böyle sevinçle canlı açarım.
Yani dost var, düşman var biliyorsunuz kızlar. Evet kızlar, domatesimi, biberimi bir güzel kavuruyorum. Tavuk suyunu da kullanacağım. iki, dört, altı. altı tane mi yedi tane mi ne bagetim var. Şimdi az diyeceksiniz ama biz de az kişiyiz. Of, ocağı da batırdık. Anneyi görmesin. Sanki o temizliyor. Bu sabah uykusuzluktan kalktım saat altıda. Tuvaleti banyoyu yıkadım kızlar, kızçeler. Temizlik yapınca temizlik stresi iyi geliyor. Ben kendi ilaçlarımı almak için, doktora gitmek için bile altıda kalkmayan Asi kalktı tuvalet banyo temizledi. Sabah sabah kokuttum domestosu. Karıştırıyorum. Birazcık kavuracağım arkadaşlar. Tavuk suyunu kullanacağım. Söylemiştim herhalde. Kafam dağıldı, kusura bakmayın. Evet kızçeler, tavuk suyumu koydum. Tavuk butlarımı da koydum. Evet iki, dört, altı taneymiş. Sanki on iki tane olsa iyi gibime geliyor benim. Bana gözüme biraz az gözüktü. Kapağını da kapatıyorum. Şu dağıttığım yerleri ben bir toparlayayım. Hemen geliyorum kızlar, hiçbir yere gitmeyin. Pilavım taşarsa haber verin. Evet kızlar, mutfağımı toparladım. Pilavımı da açıyorum. Oh, dumanı üstünde nefis gözüküyor. Dün akşamki videomda, kanalımda tartışma çıkmış arkadaşlar. Ee, gene tekrardan birkaç kişiyi engellemek zorunda kaldım. Yorumlarını silmek zorunda kaldım. Lütfen, ben zaten yeteri kadar e, sıkıntılı bir durumdayım. Kanalımda kavga çıkartmazsanız sevinirim. Ha, yazmanız gereken bir şey varsa bana sorun. Benden alın cevabını. Kimseye orada bir şey duyurmaya ya da e, kinayeli konuşmasanız gerçekten çok sevinirim. Yani çok açık konuşmak da gerekmiyor. Zaten kişi kendini biliyor. Kimden, kimlerden bahsettiğimi, şimdi çoğul konuşayım, kimlerden bahsettiğimi. Zaten e, kişiler üstüne alınıyor. O yüzden e, sizleri seviyorum. Kısa oldu galiba videom. Ne yapacağız? Bu da böyle olsun. Her zamanki gibi. Yani kendi e, evde yaptığım videolara evet e, çok çenem düşüyordu.
Yani hatta çektiğim videoyu ikiye bölüyordum. kırk dakika, kırk dakika ama o kadar da sıkmaya, bunaltmaya gerek yok. Şimdi pilavım pişti. Sıcak sıcak servis yapacağım. Ee, fazla da işim yok zaten. Mutfağımı, tezgahımı temizledim. Bir ocağımın üstüne sileceğim. Biraz e, bulgur döktüm kenarına. Annem görmesin. <laughs> Dediğim gibi görse de temizleyen benim yani, bir şey diyemez. Öyle yani kızçeler. Allah karşımıza kendimiz gibi insanlar çıkarsın. Küçücük bahaneleri bahane edip de hiçbir sebep yokken e, bizi suçlayan insanlar olmasın. Ya da şunu da söyleyeyim. E, yani şöyle söyleyeyim. E, söyleyemiyorum da. <laughs> Vallahi söyleyemiyorum. Hani e, sözün bittiği yer diyebiliriz. Çünkü söylemek istenilen çok şey var ama her ne kadar ne olursa olsun gene de kırmak istemiyorum. Üzülmesi, kimsenin üzülmesini istemiyorum. Kırmak da istemiyorum ama yani benim hayatıma giren kişi beni tanıyor, biliyor, görüyor. Ben hiçbir zaman değişmem. Hiçbir zaman. Nasıl tanıdıysanız ben öyleyim. Ama ben istiyorum ki benim hayatıma giren kişi de değişmesin. Bunu gerçekten rica ediyorum. Ee, değişecekse de benim hayatıma girmesin. Bazı şeyler çok açık açık konuşulmuyor. Belki de e, bazı e, anlaşamadığımız konular bundan da kaynaklanabilir. Onu da bilmiyorum. Ama ne yapalım? Kısmet böyleymiş. İnşallah e, her şey güzel olacak diyorum. Her şey. Allah'tan tek istediğim. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Çok güzel yorumlarınız var. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Telefonumu şarja takayım. İnşallah canlı yayında yaparım bu videodan sonra akşama doğru. Her zamanki kahve içtiğim yerde, salıncakta. Kısmet. Siz gene de YouTube'u yoklayın Asi'nin canlısı var mı diye kızlar. Hoşça kalın.